Merhabalar, bu videoda Samsung'un en güncel akıllı telefonlarından birisi Galaxy Note üçü inceliyoruz. Galaxy Note üç beş nokta yedi inç boyutunda Full H D Super AMOLED ekrana sahip. Fiziksel olarak baktığımızda bir önceki nesile göre daha ince yapıda ve daha hafif olduğunu görüyoruz. Arka taraftaki kapakta bir değişiklik var. Bu ilk aslında fark edilen farklardan bir tanesi. E, deri hissiyatında bir kapak var. Dolayısıyla hissiyat, kalite hissiyatı daha da yukarı taşımış durumda. Galaxy Note üç Android dört nokta üç ile birlikte kullanıcıya sunuluyor. Ee, işlemcisine alt tarafında yatan sisteme baktığımızda sekiz çekirdekli Samsung Octa dediği bir altyapı görüyoruz. Ee, bu sekiz işlemcinin dördü bir nokta dokuz gigahertz hızında, dördü bir nokta üç gigahertz hızında çalışıyor. Sistemin belleği üç gigabayt. Yani bunu şu şekilde özetleyebiliriz. Piyasadaki en hızlı akıllı telefonlardan bir tanesi Note üç. Note üçte otuz iki gigabayt dahili hafıza bulunuyor. Eğer bu kapasite sizin için yetmezse içerisinde bulunan microSD kart yuvasıyla kapasiteyi yukarı taşıyabilirsiniz. Bağlantı özelliklerine baktığımızda Bluetooth dört nokta sıfır, N F C, Wi-Fi sekiz yüz on bir A C bağlantı, e, özellikleri dikkatimizi çekmekte. Note üçte ilginç detaylardan bir tanesi U S B üç sıfır ara birimini desteklemesi. Dolayısıyla burada çektiğiniz fotoğrafları, videoları bilgisayarınıza çok daha hızlı aktarabilirsiniz. Şarj için illaki U S B üç sıfır bir kablo kullanmanız gerekmiyor. Eski bir micro U S B kablonuz varsa onu da yine şarj için kullanabilirsiniz. Galaxy Note üçte iki tane kamera bulunuyor. Arka ve ön yüzde. Arka yüzdeki on üç megapiksellik bir sensöre sahip. Ön taraftaki kamerası iki megapiksel. Ve tabii ki Note üç üzerinde bir de L E D flash bulunmakta. Note üç fotoğrafların yanında aynı zamanda da Full H D yani bin dokuz yüz bin seksen çözünürlükte video da çekebilmekte. Galaxy Note üç büyük bir gövdeye sahip. Dolayısıyla Samsung bunu avantaja çevirmeye çalışmış. Ne yaparak? Daha büyük kapasitede pil takarak. Note üçten üç bin iki yüz miliamper kapasitesine bir pil çıkmakta. Bizim deneyimlerimize göre bir günü rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Ee, eğer farklı bir kullanım şekline sahipseniz ikinci günü de rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Bu tamamen kullanımla alakalı bir durum.
Samsung Galaxy S dört ile birlikte bir takım yeni özellikler duyurmuştu. Mesela neydi bunlar? Akıllı bekleme, akıllı duraklatma, akıllı kaydırma gibi. Örneğin video izlerken, ekrana bakarken video oynuyor fakat kafanızı çevirdiğinizde video oynaması durabiliyor. Bu akıllı duraklatma. Ya da web sayfası gezerken normalde sayfa uzunsa aşağı kaydırmak için parmak hareketiyle yaparız. Bu hareketi göz hareketiyle yapmak mümkün hale gelmişti. Note üç bu özelliklerin hepsini, tamamını destekliyor. Galaxy Note üçün en önemli özelliği S Pen. Aynı zamanda kalemle kullanabilmesi. Kalemle sadece telefonu kullanmıyorsunuz, aynı zamanda not almak için ya da çizim yapmak için kullanabiliyorsunuz. Peki S Pen'i nasıl kullanabilirsiniz? S Pen'i isterseniz parmağınız yerine de kullanabilirsiniz. Mesela menülerde dolaşmak, sayfalarda aşağı doğru kaydırmak için. S Pen'in aynı zamanda havadan temassız da kullanım özelliği var. S Pen'i isterseniz kalem olarak da kullanabilirsiniz. S Pen basınca duyarlı. Yani ne kadar fazla bastırırsanız telefonun algıladığı S Pen hassasiyeti o kadar artıyor. S Pen'i çıkardığınızda telefon ekranında hızlı bir menü sizi karşılıyor. Eğer bu menü karşınızda yoksa S Pen üzerindeki tuşa basarak bu menüyü yine getirebiliyorsunuz. Bu menüde neler yapabiliyorsunuz? Hızlıca iş notu alabilirsiniz. Karalama defteriyle yine notlar alabilirsiniz, çizim yapabilirsiniz. Kalem penceresiyle ekrana bir pencere çizip onun içerisinde çok sık kullandığınız uygulamaları göstertebilirsiniz. Ya da isterseniz mesela bir P D F dokümanı okuyorsunuz, bir Word dokümanı okuyorsunuz. Oradaki grafiklerle ilgili not almak istiyorsunuz. Ekran yazısı uygulamasını açtığımızda ekran görüntüsü alınıyor ve artık ekran üzerine notlar alabiliyoruz, çizim yapabiliyoruz. Galaxy Note üçte çoklu uygulama çalıştırma özelliği de var. İki farklı pencere içerisinde iki farklı uygulama çalıştırabiliyorsunuz. Tabii ki bunun için uygulama desteği şart. Yine uygulamalar destekliyorsa iki uygulama arasında da etkileşim, yani sürükle bırak yöntemiyle bilgi taşıma, veri paylaşımı mümkün. Ekran büyük olduğu için arka planda uygulama çalışırken önde de farklı bir uygulama çalıştırabilirsiniz. Örneğin hesap makinesini ekranın farklı köşelerine taşıyıp işlem yaparken arka tarafta var olan işlem devam edebilir. Galaxy Note üçün üç farklı renk seçeneği bulunmakta. Bizde şu anda beyazı görüyorsunuz. Pembe ve siyah renkte alternatifler arasında.
Galaxy Note üç akıllı telefon olma özelliğinin yanında S Pen yani not alma özelliğiyle de ön plana çıkan ve bu sayede birçok kullanıcının dikkatini çeken bir ürün. Eğer siz de telefonu aynı zamanda bir karalama defteri, çizim defteri, not alma defteri, kalemle kullanmak istiyorsanız tercih edebileceğiniz nadir ürünlerden bir tanesi Galaxy Note üç.